Merhabalar kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese saygılar, sevgiler gönderiyorum buradan. Ee, şöyle kısaca bir e, size bir video atmak istedim. Böyle salondan girince sağ tarafta böyle bir e, vitrinim var diyeyim. Böyle güzel çiçeklerim var. Yine buraya çiçeklerimden koydum, bitkilerimden koydum. Orkidem var. Burada böyle çok güzel sunum, kahve sunum e, tepsim var. Koyacak yer olmadığı için mecbur buraya koydum. Mutfakta o kadar çok kalabalık e, şeyler olduğu için fincanlar, bardaklar falan. Böyle e, şu kız e, e, lokumcu kız da bana e, hediye gelmişti. Yeğenimin eşinden, gelinimizden. Onu da oraya koydum. Çok uyumlu oldu. İncili falan. Böyle. Çok hoş oldu. Böyle bir şey yaptım. E, sunum tepsisi kendim yapmıştım daha önce. İncillerle kendim süsledim. O kız da öyle bana hediye gelince böyle tam bir bütünlük sağladı. Oraya koydum tozlanmasın diye. Böyle yapay meyvelerim vardı. Böyle ufak tefek şeyler var işte. Böyle eski e, çay takımlarımdan var. Böyle kısadan şöyle bir ev turu olsun. Burada pampaslar var. Ben toplamıştım onları. Bunlar çok fazla uçuşuyor ama onları daha sonra spreyleyeceğim. Burada yine gümüşlüğüm var. Böyle. Hep kızımın aldığı, bana aldığı, işte gittikleri yerden getirdikleri hediyeler. Şu çay e, güm, e, gümüşlüğü ben almıştım. Bu e, bardakları kızım aldı. Bu fincanları kızım aldı. Böyle. Evet, bugün ben temizlik yaptım kızlar. Böyle yerde şu an bir şey serili değil. Ama şöyle yine göstermek istedim. Ee, şöyle. Buraya böyle bitki koydum. Bunu ben boyamıştım. Yine aynı böyle sarıydı bu e, mumluklarım. Tekrar ben üzerinden e, yine gold rengiyle geçtim. Böyle. Bu e, boncuklu e, örtülerimi de benim görümcem getirmişti bana yıllar evvel hediye. Böyle bal rengi boncukları var. Çok güzel. Çok beğeniyorum. Çok severek kullanıyorum. Çok seviyorum ben bal rengini. Böyle çekeyim size. Şu an yerleri boş ama kusura bakmayın. Temizlik yapmıştım. Ve bizim evlerimiz çok sıcak. Aslında hiçbir şeyi sermeye gerek kalmıyor. Kilim seriyorum. Ee, kilim bile bazen fazla geliyor. Yani şey olsun diye sehpanın altına hemen küçük kilim seriyorum. Ara ara kaldırıyorum, ara ara seriyorum. Burada yine e, runner'ı var. E, takım olarak getirmişti bana görümcem. Böyle çok hoş, çok seviyorum.
Şöyle şunu kaldırayım şöyle. Çok severek kullanıyorum. Ara ara kaldırıyorum. Tekrar yine seviyorum böyle sevdiğim için. Ondan sonra burada e, yine bitkim var. Daha önce ekmiştim deniz kabuğuna. Şöyle. Daha sonra yine burada köşeye değiştirdim yine. Sürekli ben değişiklik yaparım kızlar. Böyle evde. Burada böyle e, deniz kabuklarından yapmış olduğum tablom var. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet. Böyle tablom var. Burada ikili koltuğum vardı kızlar. Şöyle göstereyim. Pencerenin önünde ikili e, koltuğum vardı. Onun yerini değiştirdim. Böyle tekli berjerler koydum. E, değişiklik olsun dedim böyle. Ben çok oturuyorum burada. Hani e, manzara seyretmesi güzel oluyor. Böyle koltuklarımın rengi biraz kötü oldu kızlar ama güneşten buranın güneşi mahvediyor. Değiştirmek gerekiyor artık zamanla. E, her şey eskiyor. Yenilemek gerekiyor. Böyle. Bu da yine e, takımın örtü, takımın e, parçası. Aynı böyle. Boncuk böyle pullu. Çok seviyorum. Şöyle. Bunlar benim yine e, yapmış olduğum e, sukulentler kızlar. E, birini yeşile boyamıştım. Bu da güzel böyle e, hani açık bir renk. Böyle boyamıştım. İşte öyle kızlar. E, masanın şeklini değiştirdim böyle. Uzunlamasına koydum. Şöyle geriden çekeyim size. Şöyle az önce gösterdiğim gibi. Burada böyle. Şöyle perdelerim böyle kızlar. Görünüyor mu acaba güneşten? Ee, şöyle. Tülümü yukarıya topluyorum. Ee, çünkü e, hep güneşlik kullanıyorum. Çok güneş geliyor. Ee, yazın çok güzel oluyor. Güneş olmuyor. Kışın da aksine güneş içinde oluyor ve her şeyin rengini alıyor güneş. Ee, mecburen güneşlik kullanıyoruz yani sürekli. Ee, daha sonra şöyle biraz manzara göstereyim size.
Hava çok güzel. Böyle zannedersiniz ki Nisan ayı. Ee, yani ülkemizde bazı yerler tabii ki çok soğuk. Şu an kar altında, soğuk, buz gibi. Ama işte burası da böyle sıcak oluyor. Bu sene hele hiç kış olmadı doğru dürüst. Ee, hani çok güzel ama işte e, mevsiminde de tabii ki kış yapması lazım. Ee, hani suya ihtiyacımız var tabii ki. Bitkilerin yaşamak için her şeyin suya ihtiyacı var. Ee, ama bugün zannedersiniz ki yaz gelmişti. Ee, eşimle de yürüyüş yaptık. Ee, böyle kızlar. Manzaramız böyle. Evet kızlar, videolarımı çekiyorum sizler için. Böyle değişik e, hani içerikler yapmaya çalışıyorum. Ee, hani abone olursanız yani çok memnun olurum, desteklerseniz. Elimden geldiği kadarıyla böyle ben güzel şeyleri seviyorum. Güzel şeyler paylaşmayı seviyorum, üretmeyi seviyorum elimden geldiği kadarıyla. Tabii ki herkes kendi e, imkanları dahilinde yapıyor. E, o yüzden yani bazı şeylerimiz, hatalarımızı hoş görün. E, yani imkanlar dahilinde yapmaya çalışıyorum. Böyle ben evin içinde değişikliği çok seviyorum kızlar. Onu oraya çekiyorum, bunu buraya çekiyorum. Çok seviyorum. Ee, yani sizlerle de şöyle paylaşmak istedim. Yani böyle işte kızlar. Deniz kabuklarından sukulentlerim. Bunu da ben şey e, baharat takımından e, boyamıştım. Böyle akrilik boyayla. Çok hoşuma gidiyor. Böyle kendim sukulent yaptım. İleride inşallah kızlar, eğer ki böyle hani e, hani abone sayım olursa böyle yani e, ne bileyim yani nasıl anlatayım bilemiyorum. Şey olursa yapabilirsem, Allah sağlık sıhhat verirse yapabilirsem böyle ben e, abonelerime küçük böyle hediyeler yapmak istiyorum. Böyle içimde öyle şeyler var yani. Böyle küçük küçük hediyeler yapıp göndermek istiyorum. E, takipçilerim olursa hani. E, yani herkese çok çok teşekkür ediyorum ya bana değer verdiğiniz için, izlediğiniz için. E, çok mutlu oluyorum. E, hani eğer ki ilerleyen zamanlarda böyle daha çok e, olursa ki inşallah ben böyle çok severim e, yani hediyeler yapmayı. Elimden geldiği kadar imkanlar dahilinde böyle küçük hediyeler yapmak istiyorum. Böyle çok güzel, ben çok seviyorum. Bakın yani ne kadar değerli deniz kabuklarından e, sukulent harika görünüyor bence. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Böyle abonelerime hediyeler yapmak istiyorum Allah izin verirse inşallah.
Elimden geldiği kadarıyla böyle hani güzel görüntüler çekmeye çalışıyorum. Ee, yani daha e, şey videoları atacağım. Yani ne bileyim yani böyle dekorasyon, ondan sonra işte ev turu falan yapacağım sizler için. Böyle İnşallah Allah sağlık sıhhati verirse, o günleri görürsek yapmak istiyorum. Şu an biraz böyle e, ikindi vakti oluyor yavaş yavaş. Hava çok güzel, harika. Güneşi özleyenlere böyle güneşli bir gün e, çekeyim dedim. Evet, evimizin olduğu yer çok güzel kızlar. Bizim manzaramız güzel, sitemiz çok güzel. Ee, ama e, işte aşağıda bayağı bir böyle e, inşaat patlaması yaşanıyor resmen. Böyle. Öyle işte kızlar, işler güçler, ev işleri güçleri, böyle bulaşık, çamaşır, yemek. Ev hanımlarının işleri öyle oluyor. Bitmiyor. Hep aynı. Böyle değişik içerikler üretmeye çalışacağım sizler için. Çekmeye çalışacağım. Şöyle. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.